Merhaba arkadaşlar, yeni felsefi yolculuğumuza hoş geldiniz. Bu videomda eşitlikten bahsetmek istiyorum. Eşitlik benim için zihinsel engelli arkadaşlar gibi istisnalar hariç her bireyin aynı kapasitede, yani aynı beyin gücüyle yaratıldığına inanmaktır. Bu ne demek oluyor? Biz insanların doğruyu yanlıştan ayırma yetisi olarak, sağduyu olarak ve akıl olarak eşit olduğumuz anlamına geliyor. İleride tabii ki bazı faktörler bizi bizden ayırıyor. Yani bizi birbirimizden ayırıyor. Bunların en başında ise kişisel eğitim var. Kişisel eğitim bildiğiniz üzere anne karnında, yani ilk kalp atışlarıyla başlayan bir faaliyettir. İlk etapta bu sorumluluk ebeveynlerdedir. Ardından bu sorumluluk bireyin kendisine geçer. Yani kişi kendinden sorumludur. Her koyun kendi bacağından asılır misali. Siz Allah'ın size bahşetmiş olduğu beyni ne kadar gerekli kullanırsanız o kadar akıllı bir insan olursunuz. Ve bunun sizin ailenizin maddi ve manevi durumuyla hiçbir alakası yoktur. Kişisel eğitim çok farklı bir şeydir. Eğer öyle olmasaydı tarihimize yön veren, hani bilim ve ilim anlamında yön veren insanlar genelde orta klasman veya düşük klasman ailelerin çocukları olmazdı. Hatta buna da birkaç örnek vereyim. Mesela Friedrich Nietzsche, işte Edison, Nikola Tesla, Karl Marx, Epiktetos gibi gibi, yani bu liste uzar gider. Bunların hiçbirisi ağzında altın emzikle doğmadı. Ancak hepsinin ortak bir özelliği vardı. O da kendilerini insanlığa adamış olmaları ve eldekiyle hiçbir zaman mutlu değiller. Her zaman daha fazlasını istediler. Kendilerini geliştirmeye odakladılar. Mesela Fatih Sultan Mehmet'ten de kendinize bir örnek alabilirsiniz. Yani 7, kimine göre 8 dil bilen, 21 yaşında İstanbul'u fetheden, hani bu kapasiteye 21 yaşında ulaşmış bir insandan bahsediyoruz. Günümüzde 50 yaşında olup hala eve navigasyonla bile gitmeyi beceremeyen, kahve köşelerinde hayatını geçiren veya dedikodu sofralarında hayatını çarçur eden ebeveynlerle dolu etrafımız. Bunu yapmayın. Benden olmadı, çocuğumdan da olmaz demeyin. Oturun, kendinizde yapamadıklarınızı bari çocuklarınıza verin. Onları sürekli motive edin.
Kapasitelerini daha da genişletmelerini sağlayın. Veya tabiri caizse o bardağı ağzına kadar doldurun ki ileride sizin de yüzünüzü güldürecek evlatlarınız olsun. Bu eşitlik kanısına nereden vardık, hani vardığımı soracak olursanız bunu bize bilimde, ilimde Allah da böyle buyuruyor zaten. Mesela kapanışı da Bakara suresi 286. ayetle yapalım. Allah kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Bu ne demek oluyor? Allah size öyle bir kapasite verdi ki dünyayı gerçekten algılayabiliyorsunuz, sorgulayabiliyorsunuz. Ancak fazlasına aklınız yetmiyor. Çünkü buna kadir tek Yaradan'dır. Kendinize iyi bakın.